Arkadaşlar merhaba, Dijital Kütüphane'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Zan Hoca. Bugün sizinle anlatım bozuklukları konusuna bir bakacağız. Herkesin korkulu rüyası olan bir başlıktır anlatım bozuklukları. Ancak üniversite sınavında çok sık sorulan bir konu da değil. Yani bu kadar korkmamızı gerektiren bir durumda yok. Aynı zamanda anlatım bozukluklarını kolayca görebilmeniz için bu konu hakkında çok soru çözmeniz gerekiyor. Çok soru çözdüğünüz takdirde hep aynı cümle tarzlarının karşınıza çıkacağını görürsünüz. Dolayısıyla aşinalıktan soruları kolaylıkla çözebilirsiniz. Şimdi anlatım bozuklukları bir dil bilgisinden kaynaklanan şekilde karşımıza çıkıyor. Bir de anlama dayalı bozukluklar olarak karşımıza çıkıyor. Gereksiz sözcük kullanmak, bir sözün yanlış anlamda kullanılması, bir sözcüğün yanlış yerde kullanılması, çelişen sözlerin bir arada olması, anlam bulanıklığı, mantık hatası, anlama dayalı olan anlatım bozuklukları. Bir de işte öge eksikliği, tamlayan eksikliği, ek eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarımız var. Bunlar da dil bilgisine dayalı bozukluklar. İşte dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarını yapabilmek için dil bilgisine hakim olabilmemiz lazım. Yani tamlamaları, cümlenin ögelerini, ek eylemi, cümle türlerini yapabiliyor olmamız lazım. Şimdi başlayalım gereksiz sözcük kullanımından. Arkadaşlar bir sözcüğün gereksiz olup olmadığını biz karar vermiyoruz. Eğer eş anlamlı sözcükler bir arada kullanıldıysa ya da biri diğerini anlam bakımından kapsayan bir sözcük görüyorsak orada gereksiz sözcük vardır deriz. Gereksiz sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğu sebebidir. Bize göre fazla olduğunu düşündüğümüz sözcükleri cümleden çıkaramayız. Duygularımı anlatmakta ve ifade etmekte zorlanıyorum. Anlatmak ve ifade etmek aynı şey. Gereksiz. Birinden biri olmalı. İşimle ilgili ayrıntılara, detaylara büyük önem veririm. Ayrıntı ve detay aynı şey. Biri gereksiz. Kutudan çıkan bu küçük aletin işlevini ve görevini. İşlev ve görev aynı şey. Bir tanesi gereksiz. Birkaç arkadaşımla beraber tatil yaptım. Şimdi arkadaşımla dediğimde la birliktelik anlamı taşıyan bir ek olduğu için bir daha beraber sözcüğünü kullanmıyorum. Çünkü bu gereksiz. Uzun süredir yapılan araştırmalara göre yaşayan canlılar arasında sadece insanlar iradeye sahiptir. Şimdi canlı demek zaten yaşayan demek. Yaşamayan bir canlı olmaz. O zaman canlı olmaz. Burada yaşayan sözcüğü gereksizdir. Neden? Çünkü canlı sözcüğü zaten anlam bakımından bunu karşılamakta. O yüzden 4 numaralı sözcüğün cümleden çıkması gerekiyor. Sözün yanlış anlamda kullanılması genellikle anlam bakımından birbirine çok yakın olan ya da yazılış olarak birbirine çok yakın olan sözcükleri birbirinin yerine kullanmak bu anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Çekimser ve çekingen sözcükleri, özgün ve özgü sözcükleri, bunlar birbirine çok karıştırılan sözcükler. Kullandığı kaba dille herkesin kendisine antipati duymasını sağlıyor. Şimdi bir de böyle sözcükler var. Olumlu cümlelerde ve olumsuz cümlelerde farklı sözcükler kullanılabilir. Yani neden olmak, sebep olmak olumsuz cümlelerde kullanılırken sağlamak olumlu cümlelerde kullanılır. Burada sağlamak sözcüğü yanlış kullanılmış çünkü bu cümlede olumsuz bir durumdan bahsediyor. O yüzden neden oldu ya da sebep oldu demeliydik.
İkinci yarının son dakikalarında attığı golle takımın tur atlamasına sebep oldu. Burada da sebep oldu değil, sağladı demeliyiz. Mesela yüzünden ve sayende sözcükleri de böyledir. Öğrencilerimiz arasında hiçbir ayrıcalık gözetmiyoruz. Ayrıcalık değil, ayrıcalık kayırma demek. Burada ayrım, yani fark anlamına gelen ayrım sözcüğü kullanılmalıydı. Depremin üzerinden 3 gün geçti, ölü sayısının artması bekleniyor. Böyle bir beklenti olamaz. Bu insanın bekleyebileceği, arzulayacağı bir durum değildir. O yüzden beklenti, bekleniyor yerine sanılıyor, tahmin ediliyor daha şık olur. Sizin sayenizde ödevimi eksik verdim. Şimdi burada bir ironi olsaydı cümlenin sonunda bir ünlem olurdu ama öyle bir şey de yok. Sayenizde değil, yüzünüzden denmeli. Her işte son derece titiz olması yüzünden başarılı oluyor. Burada da iyi bir şeyden söz edilmiş. O yüzden yüzünden sözcüğü değil, sayesinde sözcüğünü kullanmalıyız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Bakalım hemen şöyle bir göz atalım. Şimdi cevap A, B, C ya da D değil, E seçeneği. Neden? 300 yıllık tarihi hanın restorasyonu için çok masraf harcanmıştı. Arkadaşlar masraf harcanabilen bir şey değil. Masraf edilmişti ya da para harcanmıştı demeliyiz. Masraf harcanmaz. O yüzden aradığımız yanıt Edirne. Grip salgını için birçok öğrenci hasta oluyor, okula devam edemiyor. Şimdi burada için demek sanki grip salgını olsun diye birçok öğrenci hasta oluyormuş gibi. İçin yerine grip salgını yüzünden dememiz gerekir. Yani yanlış sözcük kullanılmış burada. O yüzden cevabımız Ceyhan. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması da anlatım bozukluğu sebebidir. Bir sözcük zarfsa eğer fiilin fiilimsinin önünde olmalı. Bir sözcük sıfatsa ismin önünde yer almalı. Günlük Antep'ten baklavalar gelir. Günlük Antep'ten baklavalar gelir. İşte bu cümlede günlük sözcüğü yanlış yerde kullanılmış. Çünkü günlük Antep diye bir Antep yok. Antep'ten günlük gelir dememiz lazım. Baklavalar Antep'ten günlük gelir dememiz lazım. Günlük sözcüğünün yeri burada yanlıştır. Bakalım, izinsiz inşaata girmek yasaktır. Burada sanki inşaat izinsiz yapılan bir inşaatmış gibi oluyor. İnşaata izinsiz girmek yasaktır demeliyiz. Bu kazada ölme hatta sakat kalma riskiniz vardı. Bu kazada sakat kalma hatta ölme riskiniz vardı dememiz lazım. Burada bir sıralama yanlışlığı var arkadaşlar. Sakat kalmak ölmekten herhalde daha iyi bir şey. Arkadaşlar çelişen sözlere yer verilmesi tutarlılık ilkesine aykırı olduğundan bu da bir anlatım bozukluğu sebebidir. Özellikle ihtimal bildiren sözcüklerle kesinlik bildiren sözcüklerin bir arada kullanılması bu anlatım bozukluğuna sebep olur. Mesela aşağı yukarı tam 10 gün önceydi. Gece yarısı kapı çaldı. Aşağı yukarı yaklaşıklık bildirirken tam kesinlik bildirir. Aşağı yukarı mı tam mı? Bu konuda karar vermemiz gerekiyor. Şu anda bir anlatım bozukluğu var cümlede. Elbette bizimle aynı düşünmüyor olabilir. Elbette kesinlik anlamı taşırken olabilir ihtimal anlamı taşır. Dolayısıyla bunlar da çelişiyor birbiriyle.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Bronzlaşma amacıyla güneş altına fazla kalma, güneş altında fazla kalma. Cevap Adana değil. Çocuklarda zeka geriliğinin en önemli nedeni vücuttaki iyot eksikliğinden kaynaklandığı belirlenmiştir. Arkadaşlar, iyot eksikliğinden kaynaklandığı ve nedeni, burada gereksiz sözcükler var. O yüzden cevabımız Bursa'da değil. Bilinçsiz hayvansal ürünler tüketmek dediğimizde sanki hayvan bilinçsizmiş gibi oluyor. Halbuki biz hayvansal ürünleri bilinçsiz tüketmek demek istiyoruz. Sözcük yanlış yerde kullanılmış. Cevap Denizli'de değil. Mevsim normalleri üzerinde yükselen sıcaklıklar tüm yurdu etkisi altına alıyor. Mevsim normalleri üzerinde yükselen sıcaklıklar ifadesinde gereksiz sözcükler olduğu için cevabımız Edirne'de değil. Cevabımız Ceyhan. Bir de mesela şöyle çok zor olur. Sıfırın altında eksi 3 derece. Sıfırın altında eksi 3 derece olmaz. Sıfırın altında 3 derece olur ya da eksi 3 derece olur. Bu hava sıcaklıkları ile ilgili cümlelere dikkat etmemiz gerekiyor. Anlam bulanıklığı, anlam belirsizliği. Bir cümleden herkesin aynı şeyi anlaması lazım. Cümle açık, anlaşılır ve net olmalı. Eğer bir ikileme düşüyorsak, acaba bunu mu demek istedi, şunu mu demek istedi diyorsak orada bir anlam bulanıklığı vardır ki bu da bir anlatım bozukluğu sebebidir. Başarılı olduğuna çok sevinmiştik cümlesinde senin mi başarılı olduğuna çok sevinmiştik yoksa onun mu başarılı olduğuna çok sevinmiştik belirsizdir. O yüzden anlatım bozukluğu var bu cümlede. Hırsız çocuğa sessizce yaklaştı. Şimdi hırsız mı bir çocuğa yaklaştı yoksa biri hırsız bir çocuk var da ona mı yaklaştı belli değil. Burada virgül eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. İkinci cümlede eğer hırsızdan sonra bir virgül olsaydı bu anlatım bozukluğunun önüne geçecekti ama ilk cümle için bu geçerli bir şey değil. Mantık yanlışları, yani değil seninle dünyayı gezmek, aynı mahallede bile gezmem dersek burada mantık yanlışlığı oluyor. Elleri arkasında gezinerek gazetesini okuyordu. Bir insan eli arkasında gazete okuyamaz diye düşünüyoruz. O yüzden burada bir mantık hatası var. İlk kez gerçekleşen gösteriye katılım rekor düzeyde. Rekor olabilmesi için daha evvelki katılımları aşmış olması lazım ama ilk kez yapılan bir şey bu. O yüzden rekor düzeyde olamaz arkadaşlar. Evet, dil bilgisinden kaynaklanan anlatım bozuklukları. Bunun için dil bilgisini bilmemiz gerektiğini daha evvel söylemiştik. Özne yüklem uyumsuzluğu, nesne eksikliği, dolaylı tümleç eksikliği, tamlama yanlışlığı, ek yanlışlığı, ek eylem eksikliği ve çatı uyumsuzluğu. Bunların sebebi. Özne yüklem uyumsuzluğu arkadaşlar, cümlede birden fazla özne varsa yüklem bu öznelerin tamamını kapsayacak şekilde kullanılmalıdır. Cümlede eğer özne insan dışı bir varlıksa yüklem tekil olmalıdır. Eğer bu cümledeki özne insan dışı bir varlıksa ama kişileştirme sanatına başvurulduysa yüklem o takdirde çoğul olabilir. Ben daha çok klasik müziği, ablam rock müziği seviyordu. Seviyordu olmaz, seviyorduk olur. Çünkü hem ben varım hem ablam var özne olarak ve bizi karşılaması lazım yüklemin. O yüzden biz öznesine göre çekimlenmeli, seviyorduk şeklinde yeniden yazılmalı yüklem.
Her şeye rağmen biz çocuklardan, onlar da hayattan umutlular. Şimdi burada sıralı cümle yapılmış ve yüklem ortak kullanılmış. Bu şu demek, her şeye rağmen biz çocuklardan umutlular, onlar da hayattan umutlular demek. Halbuki ben yüklemi ortak kullanamıyorum çünkü şahıslar burada farklı. Her şeye rağmen biz çocuklardan umutluyuz. Çocuklar da hayattan umutlular denmesi lazım. Ben onu aramasam da o beni devamlı arar. Ya beni de götüreceksin ya da sen de gitmeyeceksin. Arkadaşlar burada yüklemler ortak değil. 2 ay önce oradaydım, her şey olduğu gibi duruyordu. Burada da 2 ay yüklem var. Geceleri geç saatlere kadar oturuyor, kitap okuyoruz. Bir sıkıntı yok. Ne ben onun sözlerine ne de o benim sözlerime karşı çıkar. Şimdi ne ben onun sözlerine karşı çıkar ne de o benim sözlerime karşı çıkar. Olmaz. Ne ben onun sözlerine karşı çıkarım demeliyiz, ne de o benim sözlerime karşı çıkar. Şahıslar farklı olduğu için yüklemler ortak kullanılamaz. O yüzden aradığımız yanıt Edirne olur. Özne yüklem uyumsuzluğuna devam ediyoruz. Diyor ki bazı belgisiz zamirlerin anlamı kendiliğinden olumsuzluk, olumluluk barındırır. Bunları olumsuz ve olumlu cümlelerde kullanırken dikkatli olmalıyız. Mesela herkes, hepimiz zamirleri özne olacaksa cümlenin yükleminin olumlu olması lazım. Kimse, hiç kimse eğer özne olarak kullanılacaksa yüklemin olumsuz olması lazım. Bunlara dikkat edin diyor. Herkes bize katıldığını söylüyor ama kimse toplantıda itiraz etmiyordu. Şimdi birinci cümlenin yüklemi olumlu, ikinci cümlenin yüklemi olumsuz. O yüzden birinci cümlede herkesi kullanabilirim ama ikinci cümlede herkesi kullanamam. Çünkü herkes toplantıda itiraz etmiyordu olmaz. Kimse ya da hiç kimse demem gerekir. Cansız varlıklar ve hayvanlar, bitkiler çoğul halde özne olduğunda yüklem tekil olarak kalır. Kişileştirme yapıldıysa yüklem çoğulda olabilir. Kuşlar bahar şarkıları söylüyorlar olmaz. Sorunlarımız bir bir çözülecekler olmaz. O kente ait anılarım yeniden canlandır olmaz. Burada özne insan dışı varlık olduğu için yüklemin tekil olması gerekir. Dünkü önemli maça oyuncuların hiçbiri katılmamış. Hepsi yedek kulübesinde oturmuştu demeliyiz. Burada arkadaşlar özne, yüklem uyumsuzluğu var. Cevabımız Ceyhan. Evet, nesne eksikliği, dolay tümleç eksikliği, zarf tümleç eksikliği hepsinin mantığı aynı burada. Eğer bir cümlede yazması gereken sözcük yazılmadıysa ve o sözcük cümlenin nesnesini, zarf tümlecini, dolay tümlecini oluşturacaksa bu ögelerde bir eksiklik var demektir. Birer tane örnek gösterelim. Bu şehirde tam 10 yıl yaşadım ve bu şehri çok özleyeceğim dememiz gerekir. Özleyeceğim yüklem, kim özleyecek? Ben neyi özleyeceğim? Bu şehri diyorum ki bu cümlede bu şehir ifadesi yer almalıydı. Eksik olduğu için anlatım bozukluğu var. Eğer yer alsaydı cümlenin nesnesi olacaktı. Demek ki şu anda nesne eksikliği var.
Aynı mantık dolaylı tümleç için de geçerli. Bunu senin yaptığını herkes biliyor ama kimse buna inanmak istemiyor. Neye inanmak istemiyor? Buna. Buna burada dolaylı tümleç. Buna sözcüğünü yazması lazım. Dolaylı tümlecim eksiktir şu anda derim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Erkenden eve gelir, çalışmasına burada devam eder. Burada bir sıkıntı yok. Anne babasına bakar, onların ihtiyaçlarını karşılar. Burada da bir şey yok. Öğretmenin tavsiyelerini önemser. Tavsiyelere ya da öğretmeninin tavsiyelerine uymaya çalışırdı. Neye? Tavsiyelere. Dolaylı tümleç burada eksik arkadaşlar. Birinci cümlede tavsiyelerini sözcüğü ikinci cümlede tavsiyelerine şeklinde yeniden yazılmalı. Öyle yazılmadığı için dolaylı tümleç eksik ve bir anlatım bozukluğu var. Tamlama yanlışlığı. İlçemizde çeşitli sosyal ve kültür faaliyetleri düzenliyoruz. Olmaz. Sosyal faaliyetler ve kültür faaliyetleri olur. Sosyal faaliyetler dediğimiz takdirde faaliyetler tamlanan olur. Burada bir tamlanan eksikliği var. En çok macera ve polisiye romanlar okumayı seviyorum. En çok macera romanları ve polisiye romanlar dememiz lazım. Macera romanları dediğimizde romanları burada tamlanan olur. Demediğimiz için tamlananımız eksik. Bu tamlama eklerinden kaynaklanan anlatım bozuklukları da olabilir. Ucu yırtık paraların Merkez Bankası dahil hiçbir yerde işlem görmüyor. Ucu yırtık paralar demeliyiz. Buradaki ın eki tamlayan ekidir. Tamlayan eki gereksiz kullanılmış. Ek yanlışlığı diyor. Bakalım. Böyle düşünmemizin birçok sebepleri var. Birçok sözcüğü sayıca birden çok anlamına geldiği için sebepleri artık kullanılmaz. Burada çokluk eki yanlış kullanılmış. Son zamanlarda ne işime ne de hobilerime yoğunlaşamıyorum. Ne ne yineleme bağlacı cümleye olumsuzluk anlamı kattığı için bir daha yükleme olumsuzluk eki olan m, ma, mu, mü, mı, mi falan kullanılmaz. Sürekli şişmanlamanızın sebebi yemek aralarında çeşitli abur cuburlar tüketmenizdendir. Sebep sözcüğü kullanıldığı için bir daha den, sebep anlamına gelen bu den eki kullanılmamalı ya da birinden biri kullanılmalı. Evet, konuşmacılar 5 gün süren bu toplantılarda birçok güzelliğin yok olduğu, çirkinlik ve basitliklerin her tarafta kol gezdiğini anlattılar. Yok olduğunu demeliyiz arkadaşlar. Yok olduğu olmaz. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Sürekli sözümü kestiğine çok kızıyorum değil de sürekli sözümü kesmene çok kızıyorum dememiz lazım. Burada fiilimsi eki yanlış kullanılmış. Sıfat fiil eki olan dık yerine isim fiil eki olan m kullanılmalıydı. Yine ek yanlışlığı var Denizli'de. Evet, ek eylem eksikliği de. Sıralı cümlelerde eğer ortak kullanılan bir yüklem varsa ve ek eylem ortak kullanılabileceği bir sözcüğe gelmediyse ek eylem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olabiliyor. Filmin konusu sıkıcı, müzikleri de pek etkili değildi. Aslında şunu demek istiyoruz. Filmin konusu sıkıcıydı. Müzikleri de pek etkili değildi. Burada ek eylem değil sözcüğüne geldiği için ve ben ek eylemi ortak kullandığım için sanki filmin konusu sıkıcı değildi demiş gibi oluyorum. Halbuki öyle demek istemiyorum. O zaman sıkıcı sözcüğüne başka bir ek eylem getirmeliyim.
Biz evdeki işleri yapıyor, annem de yemekleri hazırlıyordu. Bu şu demek, biz evdeki işleri yapıyordu, annem de yemekleri hazırlıyordu demek. Ben başka bir ek eylem ve şahıs eki getirmeliyim yapıyor sözcüğüne. Biz evdeki işleri yapıyorduk demeliyim ki diğer sözcüğün boyunduruğundan kurtarayım ben bu sözcüğü. Çatı uyumsuzluğu var. Arkadaşlar, bir cümlenin yüklemi fiilse ve edilgen çatıyla, dönüşlü çatıyla, işte çatıyla filan çekimlendiyse, yani bu eklerden birini aldıysa fiilimsiler de aynı ekler almalı. Fiilimsi etken, fiil edilgen olamaz. O zaman da çatı uyumsuzluğu meydana gelir. Mesela bir yere baskın yapılmadan önce ihbarın güvenilirliğini sorguluyoruz. Yapılmadandaki L edilgenlik eki, sorguluyoruz da sorgulamak fiilinin L'si var. Burada edilgenlik yok. Şimdi fiilimsimiz edilgen, yüklemimiz etken. Olmaz. Şöyle demeliyiz. Bir yere baskın yapmadan önce ihbarın güvenilirliğini sorguluyoruz. Her ikisini de etken yapabiliriz ya da her ikisini edilgen yapabiliriz. Bir yere baskın yapılmadan önce ihbarın güvenilirliği sorgulanıyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Bir bakalım. Tatlıları çok ama çok lezzetliydi. Porsiyonları da hiç küçük değil dememiz gerekiyor. O zaman cevabımız Edirne oluyor. Ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Arkadaşlar, bütün ünitelerin videolarını tamamlamış olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.